Nazlı, ne kucağıma geliyorsun, ne ayrılıyorsun. Hep böyleyiz biz seninle ama hiç kucağıma gelmiyorsun. Gel birazcık hadi, gel. Gel annem, gel. Nazlı. Nazlım. Gel Nazlı, gel. Gel annem, gel. Ay güzel kızım benim. Ay benim tatlı kızım, tatlı prensesim benim. Dostlar, Nazlı'nın hikayesi çok acı. Nazlı'yı ben Pera kısırlaştığı gün veterinerden sahiplendim. Daha önce sokaktaymış ve sokaktayken hani anne terk ettikten sonra kendi başına kalmış. Beslenmeye çalışmış ama büyük kedilerden sürekli dayak yediği için küçük kalmış açıkçası. Yani gelişimi çok iyi sağlanamamış kendi ortamında, sokakta yani. Ondan sonra veteriner bir şekilde buluyor Nazlı'yı. En azından diyor sokağa dönecekse de hani kısırlaşsın, yani şey olmasın, daha fazla hayatı yıpranmasın diyerekten Nazlı'yı kısırlaştırıyor. Ben de Eros öldükten sonra, daha doğrusu Eros öldürüldükten sonra rezil insan İbrahim Keloğlan tarafından bir sözüm vardı. Hani Pera kısırlaşmıştı o anda. Pera'yı kısırlaştırmaya götürmüştüm. Dedim ki bir tane hani Eros'un yaşayamadığı hayatı yaşayacak bir kedi almayı planlıyordum. Nazlı'nın hikayesini duydum. İyileşince abla dedi yeniden dedi şeye gidecek. Hani sokağa dönecek çünkü burada tutamam dedi. Çok dedi hani ilan açtım ama kimse dedi sahiplenmedi. Ben de tereddütsüz aldım. Yani o kadar güzeldi ki zaten şu burnunun falan güzelliğine bakın bir. Nazlı bu arada kaliko bir kedi. Yani tam olarak yaşını bilmiyorum ama 4 Şubat'ta 8 aylıktı. Zannediyorum şu anda yani bir yaşını biraz geçmiş olması lazım. Yani bir yaşını biraz geçmiştir diye düşünüyorum. Hiç kucağa gelmiyor çünkü çok güvensiz bir kedi. Kesinlikle kardeşleriyle çok iyi anlaşıyor. Yani böyle bir Pera'yla aralarında bir güç kavgası var. Onu zaten ta en baştan beri yani anlamıştık. Pera'yla sürekli kavga ediyor ama bazen ilginç bir şekilde Pera'yla anlaştığını, oynadığını falan görüyoruz. Nazlı böyle bir çocuk. Yani çok zaten diğer kedilerim de çok güzel ama Nazlı daha bir burkuyor hikayesi açıkçası. Çünkü hiç tereddütsüz aldım ve hiç pişman değilim. Zaten kafeste ilk gördüğümde Pera uyanırken Nazlı hemen onun altındaki kafesteydi.
O kadar sevecendi ki yani böyle hani atlıyordu kucağıma. Şu an öyle değil ama yüksek ihtimalle kendini tamamen güvene almaya çalışıyor. Güvende hissetmeye çalışıyor. Ara ara geliyor böyle okşatıyor kendisine. Ama dediğim gibi şu lazerli ışık oyuncağını çok fazla seviyor. Sevdiği için de sürekli onu oynatayım istiyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ay kuzum benim, ay benim aşkım. Yani evdeki erkek kedilerin çokluğu, hani dişi kediler 3 tane, erkek kediler 4 tane. İşte bu sayede hani eşitliği sağlamış olduk. Yine de bakıyorum bazen çok güzel oynuyor kardeşleriyle. Genelde yalnız takılıyor. Geceleri benim yanıma uyumaya gelmez Nazlı ve nerede uyuduğunu da bilmem. Çünkü bir şekilde kendini hep saklamayı başaran bir tatlı prenses bu kız. Neyse dostlar, Nazlı'nın hikayesi buydu. İyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın. Kanalımı beğenmeyi unutmayın. Yayınımı beğenmeyi unutmayın. Eğer eleştirirseniz de yani ona da açığım. Hiç sıkıntı değil benim için. Biz çok mutluyuz böyle. Oh benim kızıma. Oh benim tatlıma. Oy oy. Oy oy. İyi geceler dostlar. Azıcık daha şunu seveyim ben. Of aman Allah'ım, bu ne tatlı bir şey kız böyle. Ne kadar tatlısın sen. İyi geceler dostlar.